Bir gün çıkıp gel uzak yollardan, benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Gökte parlayan ay, kalpte incinen söz, çölde ışıldayan su sana benzer. Gökte parlayan ay, kalpte incinen söz, çölde ışıldayan su sana benzer. Bir gün çıkıp gel uzak yollardan, benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Gökte parlayan ay, kalpte incinen söz, Çölde ışıldayan su sana benzer. Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde ışıldayan su sana benzer. Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde ışıldayan su sana benzer. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.